Ruhum sıkılıyor. Daralıyorum. Uyku gözüme girmiyor. İyi de teşhisi ilet etmeyelim mi? Sorun ne? Sen ahiretten başka hiçbir şeyle doymayan göz hükmündeki o latife-i Rabbaniye'ne sabah akşam dedikodu ver, gıybet ver, dünya ver, faiz ver, haram ver. Bunlar da önemli değil. Allah'ı hiç tanımadan, aldırmadan koltukta otur. Marifetullah diye bir şeye aldırma. Hangisi daha kötü bu tartışılır. Şu kötüyü yapan mı daha kötü, Allah'ı hiç umursamayan mı daha kötü? İnan tartışılacak bir konu bu yani. Şu büyük kebairi işleyen birisinin ahvali mi daha kötü? Yoksa hiç Allah'ı vurdum duymaz yokmuş gibi yaşayan birinin ahvali mi daha kötü? İnan tartışılacak meseleler bunlar yani. Hangisi daha kötü? Ben çok zaman düşünüyorum yani acaba. Öyle bir halet, öyle bir gaflet haline girdiğin anda latife kapanıyor ve bağırmaya başlıyor. Ne diye? Of of! Niye ruhumuz sıkılıyor anlıyor musun? Sonsuz ham maddesiyle yaratılan ruhu ve latifeleri sonlu işlerle öyle bir boğuyorsun ki ruh alarm veriyor, sıkılıyor, alarm veriyor, sıkılıyor.